I know now we it's difficult because we are chasing. Uh,
Aslında zor bir konu. Bir fark olur muydu bilmiyorum ama şu anda biz Fenerbahçe, Fenerbahçe'de Galatasaray'ı kovalar durumda lig, ligin genelinde. Ee, elimizden gel, geleni yapıp daha sonrasında matematiksel olarak işler nereye gidiyor onu göreceğiz. Ee, belki bu son zamanlarda konuşulan Hatay Gaziantep maçları ile ilgili durumla ilgili bir değişim olursa, e, ligi daha iyi bir şekilde bitirme durumu söz konusu olursa biz de taraftarlar için, hepimiz için, herkes için bunu yapmayı hedef, hedefleriz.
if you think mathematically, you cannot catch them.
Herkesin bildiği üzere Fenerbahçe maçları, Galatasaray maçları, genel olarak derbi maçlar çok önemlidir. Matematiksel olarak e, ligin e, lig tablosunda onları yakalama fırsatınız olmasa dahi bu maçlar e, taraftarlara mutluluk vermek için, özgüven vermek için bir sebeptir. E, bu tarz maçları bizler futbolcular da zaten oynamayı çok severiz. Bu yüzden buralardayız. Zor olacak, zor bir maç bizi bekliyor. İyi bir takıma, iyi oyunculara karşı oynayacağız ama biz yine diyorum elimizden geleni yapacağız galibiyeti almak için. Zaten başka bir şey asla aklımızda yok, başka bir şey düşünmüyoruz. Umuyorum üç puanı alıp sonrasında e, sezonun geri kalanı için büyük bir özgüven kazanmış oluruz. Sezonun geri kalanına da bakacağız ondan sonra.
And I hope I will be at a hundred percent to give all my best for, for Sunday.
Ee, çok önemli bir maça çıkacağız hafta sonu. Derbiler önemlidir her zaman kulüp için, biz oyuncular için, taraftarlar için her zaman büyük öneme sahiptir. yüzde yüzümüzü bu maçta tabii ki de vereceğiz. Ben sakatlıktan döndüğümden beri iyiye gidiyorum. Form grafiğim yükseliyor. Kendimi iyi de hissediyorum. E, umuyorum ki yüzde yüz bir şekilde de elimden geleni hafta sonu vereceğim.
A bad thing when...
Tabii ki taraftarımızın deplasmanda bizlerle beraber olmaması kötü bir şey. Zannedersem güvenlik sebebinden dolayı sanırım böyle olması daha güvenli oluyor, bilmiyorum. Ama biz yine de elimizden geleni yapıp deplasmanda galip gelip üç puan alıp taraftarlarımızı mutlu etmeyi çok istiyoruz.
No, we have really good communication. Uh, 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 always uh, uh, ask about me, about my feeling, about uh, my, uh, my recovery, injury, when, when I can come back, when I'm ready to play.
İletişimimiz çok iyi hocamızla. Sürekli zaten bana sorular sordu, soruyor nasıl hissettiğimi. Sakatlıktan döndükten sonraki süreçte de hazır olup olmadığımı hep sordu, hep takip etti. İlişkimiz gerçekten iyi. Ee, benim için de daha öncesinde söylediğim gibi zor bir sezon oluyor.
So we have a good relation together, and uh, like I said, now uh, it was really tough season for me uh, after the long time injury.
Uzun bir sakatlık yaşadım, uzun bir sakatlıktan döndüm. Sezonun bitmesine dokuz on maç kadar var. Ee, gerçek seviyeme yaklaşmayı, gerçek seviyeme ulaşmayı bu kalan maçlarda hedefliyorum.
Almost nine, nine or ten games uh, for the end of the season. So I will try to come back my real level, give, uh, give all my best, and uh, the best uh, because I like bad operation, but it was a really
Elimden geldiğince gerçek Rachid Ghezzal'ı göstermek için çabalayacağım. Ee, takımımızı da sezon bitene, takımımıza da sezon bitene kadar elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Çok zorlu bir ameliyat değildi. Uzmanına yapılması gereken daha spesifik bir ameliyattı. O tarz bir şey başımdan geçti. Ee, her sakatlık dönüşünden sonrası gibi, her büyük ameliyattan sonra olduğu gibi hafta hafta zaman içerisinde iyiye gittim. Şu an iyiyim, şu anda mutluyum. Doğru kararı verdiğimizi düşünüyorum.
this kind of surgery, but long time ago when I, I, I was starting play semi-professional, so it was after long, long time surgery, a long time process of rehab.
Ee, tabii ki bu tarz sakatlıklar ve bu tarz ameliyatlar sonrası dönüş e, kolay olmuyor. Ben kariyerimin henüz daha başlarında profesyonel ol- olduğum ilk zamanlarda buna benzer bir ameliyat yaşamıştım.
It's always like this, and uh, even more when the, I mean the team want to
E, bu tarz ameliyatlardan sonra Geri dönüş ve tedavi süreci uzun oluyor. Bu işler böyledir, siz de biliyorsunuz ama e, bu noktada taki, tabii ki takımın size ihtiyacı oluyor.
So the team need me, so it's also big pressure for me to come back uh, at my best level, and uh, all this thing uh, cause some problem.
Takıma faydalı olmanız gerekiyor. Bu da bir baskı unsuru oluyor illaki. Ama ben elimden geldiğince yine kendi seviyeme, kendi normal seviyeme gelmeyi hedefliyorum.
But uh, today I'm good. I feel okay. And like I said, I just have nine, uh, nine game in front of me, so I just want to, to give all my best to play all this game and to help the team as much as possible.
Şu anda iyiyim, iyi hissediyorum. Önümüzde dokuz maçlık, dokuz on maçlık bir periyot var ve elimden geldiğince takıma kalan süreçte fayda sağlamayı hedefliyorum.
No, no, no. It's uh, it's over. The, the surgery is done.
Hayır, e, bu ameliyat bitti, geçti, bu konu kapandı.
Uh, we fixed the problem.
Ameliyat bir çözüm oldu bu konuyla ilgili.
So, so now I feel it's good.
Şu an iyiyim.
Uh, the small issue I had uh, a couple of weeks before, it's just a muscle injury for just take me away for one or ten days, one week or ten days.
Birkaç hafta önce yaşadığım ufak bir sorun vardı. O bir kas sakatlığıydı. O beni bir haftayla on gün süre zarfında takımdan uzak tuttu. Tutkulu bir şekilde geri dönmek istediğiniz zaman bu tarz şeyler olur ama bugün iyiyim.
And uh, this is happened when you want to come back.
Kendimi de iyi hissediyorum.